Selam arkadaşlar. Bu videoda çok bilinen bir eser üzerinde klarnet süsleme tekniklerinden ve bu çarptırma tekniklerinden, kromatiklerden bahsetmek istiyorum. Bunları ayrı ayrı çektiğim zaman ve paylaştığım zaman teoride anlaşılıyor ama pratikte nasıl uygulayacağımız konusunda bazen muallakta kalabiliyoruz. O yüzden bunu eser üzerinde göstereyim, en azından göstermeye çalışayım ki belki o eserde yapmaya çalıştığımız bu egzersizleri siz başka eserler üzerinde de deneyebilirsiniz. Ha, şu eserde böyleydi, şurada şöyle yaparsam nasıl olur gibisinden bilgileri, teorik bilgileri pratiğe dönüştürebilirsiniz. Bu arada videoyu tekrar tekrar çekmediğim için ve düzenleme gibi bir profesyonel bir olayım olmadığı için bazen yanlış yapabilirim, kusura bakmayın. Beni Yak Kendini Yak eserinde mesela La üzeri gösterelim mesela. Normalde şarkı böyle başlıyor değil mi? Şimdi burada ne yapabiliriz? Mesela La'dan başlarken La si la, la si la şu tril perdesine dokunarak tatlı bir başlangıç yapabilirim mesela. Umarım anlatabiliyorumdur. Bu arada şu la'ya şöyle basmayın. Şöyle yanına basarsanız inmesi la si la yaparken aşağı inerken de daha kolay olur. Şimdi aşağı ineceğiz. Fa, mi, re, do. Oraya ne yapabiliriz? La'dan. Yumuşak indik. Ne yaptık? Kromatik aslında. Ne yaptım aslında bunu yavaş çekim yaptığım zaman La'dan inerken, pardon sol'den inerken fa diyez, fa, mi yaptım. Bunu dokunarak iniyorum. Yani şöyle değil de bakın burada da bir kromatik yaptım. Ne yaptım? Mi, re, mi yaparken mi dokundum. Yumuşattım. Ne yapıyorum aslında? Mi, mi bemol, re. Re, mi bemol, mi şeklinde yapıyorum. Burada ne yaptım bakın. Fa, mi, mi, fa, mi yaparken biraz daha ona dokunmak için ve biraz daha yani farklı bir boyut kazandırmak için fa yaparken sol fa yapıyorum. Sol fa. Bu kromatik indik.
Sonra bunu şimdi bir parça halinde çalalım. Şimdi tekrar la'ya çıkacağız. Şimdi çıkarken şunu yapabiliriz. La'dan mesela. Bunlar şu an hani gayri ihtiyari olarak aklıma geliyor. Yani öyle çalışılmış bir şey değil aslında. La'dan çıkarken mesela la'ya kromatik çıkabiliriz. Bu böyle bir şey de yapabiliriz. Bir öncekinde ne yapmıştık? Yapmıştık. Şimdi böyle çarpma yaptım. Fa'dayız ya. Mi, fa, re. Burada da şunu yapabiliriz. Yerine bu ufak bir çalışma. Umarım şarkı içerisinde neler yapmak istediğimi ve ne anlatmaya çalıştığımı umarım karşı tarafa geçirebilmişimdir. Yine böyle kısa kısa videolar çekeceğim. Teşekkür ederim.